Al git, al git, al git. Bu sana olur. Sen bekle. Al bakalım.
Tamam.
Bekle sen. Al bakalım.
Tamam, sen de bir şey.
Devam, devam, devam. Bu sana olur. Gel bakalım.
Ya burada ne geziyor bu ya? Burada dursun bak. Bak gidiyor.
Oldu mu? Bugün burada mont dağıtmaya ve ayakkabı dağıtmaya başladık. Yaklaşık 1500 tane kadar mont dağıtacağız. Aynı zamanda da bot dağıtacağız. Bu yüzden topladık çocukları, kamp kamp geziyoruz diyelim. Çocukları çok sevdiğim için yapıyorum. Yardımları yurt dışındaki arkadaşlarımla benle beraber yapıyoruz. Bu şekilde topluyorum ve bir şekilde dolduruyorum arabaları, çıkıyorum. Hemen hemen haftanın her günü diyebilirim. Özellikle çadırda yaşayan çocuklar, çünkü benim de çocukluğum çadırda geçtiği için orası benim için bambaşka. Tabii ki şehir merkezindeki arka sokaklarda da faaliyetlerim oluyor ama daha fazla çadır bölgeleri biraz daha fazla ilgimi çekiyor. Oldukça <laughs> mutlu oluyorlar çünkü mutlaka bir şey geldiğini biliyorlar. Her geldiğim zaman arabayı görür görmez koşuyorlar arabaya doğru. Bu beni çok mutlu ediyor.
Asmin, bugün mont hediye ettiler sana.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet, mutlu oldum.
Neler söylemek istersin başka? Var mıydı montun?
Vardı ama biraz küçük olmuştu bana.
Hadi bakalım. Tamam. Hayırlı olsun.
Sıraya girin, sıraya.
Gönderen herkese teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Allah razı olsun.
Bundan daha büyük var mı buna?
Dön bana.
Bakın bana hemen. Tamam.
Bak oraya. El salla.
Bize evi çok hoş.
Türkçe biliyorlar ya. Şey var. Arkadakiler hep Türk. İçindekiler olur en sağlam. Onu çıkart şimdi. Onu çıkart şimdi. Onu çıkart. Gel. Büyük. Elin ağzını küçük. Gülümse biraz ha böyle. <laughs> Bak böyle. Şöyle ha öyle. Gel Naz gel.
Tamam.